Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın ilk bölümünü çekiyorum. Kanalıma like ve abone olursanız inşallah size de efsane verir. Böyle karakterlerimiz var.
Bless your heart.
Leon'um var.
What's this?
Daha zaten Leon'u yeni çıkardım 9 yükle. Kulüp bu kadar. 9242 kupa. Ama ben size başka bir kulüp söyleyeyim. Artık o benim kulübüm değil. Böyle bir arkadaşım böyle bir şey koymuştu. Ama burada yok. Evet, böyle, burada yok arkadaşlar. Hemen girelim. Kanalıma like ve abone ve yorum atmayı gene unutmayın. İnşallah bunları yapana efsane çıkar. Bak hoş. Hoş. Gelme lan Penny. Gel gel yakından yakından. Sen yakından gel bana. Yakından alır seni Leon. Onunla mı? Ah be arkadaşlar, görünmez işe yaramadı. Tamam tamam. Ama yine 3 kupa güzel. Bugün arkadaşlar 5300 olana kadar yok. 5500 olana kadar video çekeceğim. Vallahi da billahi da. 5300 olacağız lan. Pardon arkadaşlar lan dediğim için. Ama olacağız. Bir tane Leon'a karşı iki tane Bo. Herkes de bana karışıyor Bo. Hoş. Arkadaşlar, Piper mı Brock mu sence? Allah öldürüyordur. Hoş. Gel lan gel. Allah. Yakından gel lan yakından. Hoş. Ha. Fake'imi yersin. Hadi öldür Piper. Aferin. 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 Görmez ol. Hemen. Amina amina. Baka baka me. Arkadaşlar ya. Benim de TikTok hesabım var. Eğer TikTok'u olan gelsin. Lütfen takip edip videolarımı beğensin. Evet arkadaşlar, büyük kutu açacağım. Hemen açayım. 500 yıldız gücüne.
Evet arkadaşlar, açıyorum. Oranlara bakalım. Süper Ender Savaşçı 0 çünkü tamamladım. Esen Savaşçı. Hadi arkadaşlar. Hop. Çıkmadı. Ne dedim? Ve bütün her şeyim gitti. Neden? Neden? Evet arkadaşlar, bu videoyu herhalde yarın da atabilirim. Aa, bugün 5500 olana kadar. Gel lan, yakına gel, yakına. Allah'ım şu an ben çok mutluyum Allah'ım. Gerçekten arkadaşlar efsanevi çıkardığım zaman çok mutlu oluyorsunuz. 760. Kaç? Aha. Nereye kaldı? Gel bakalım yanıma gel. Gel lan gel. Gel. Yakına gel, yakına. Nasıl uçuyor? Ya arkadaşlar. Aa, ben bir şey unutmuşum arkadaşlar. Hemen buraya da koyayım. Hı. Selam. Savaş kutusu için son kaç kupa? Oo, az kalmış. Eğer iki kere birinci olursam bitti bu iş. Ama olmam da çok zor. Neden hep ben ortada oluyorum ya? Sonra da beni neden öldürüyorlar? Evet arkadaşlar, sesler geliyorsa özür dilerim. Allah'ım oh. Çıksam mı çıkmasam mı? Aferin lan Rico. Ama sana şimdi aferimi gösteremeyeceğim. Öldür lan adamsan. Yakından gel öldür. Evet arkadaşlar, artistlik yapmayalım. Of, artistlik yapmayalım. Eğer ses geliyorsa özür dilerim. Hemen ay, ışığı neden kapattın? Durun arkadaşlar, ışığı açıp geliyorum. Son 6 kupa kaldı bu arada. Ya neden kapattın?
Özür dilerim arkadaşlar. Hemen gene gireyim. Arkadaşlar, Leon çıkartmak ayrı bir, Spike çıkartmak ayrı bir, Crow çıkarmak ayrı bir yani. Hilede istediğin gibi çıkartıyorsun hep hep. Ama gerçek hayatta yani gerçekte çıkartmak başka bir duygu. Nah, nah. O bir tane ölmüş. Dur arkadaşlar, ben bunu böyle alayım. Yok ya da ben sizi böyle alacağım. Pardon. Tamam. Aa, Mr. P. Gel bakalım buraya. Hoş hoş köpek. Hoş. Ya Mr. P ya. Mr. P. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nedenini kapattım çünkü bir şey yiyorum. Canınız çekmesin diye. Evet, yedim. Şimdi gene geldi. Tekrar oyna diyoruz. Son 5 kupa son. Son 5 kupa Allah'ım. Tek efsanevi benim herhalde lan. Bak burada Frank var. Yok yok. Arkadaşlar aslında Leon ne biliyor musun? Leon'un tersi Noel. Noel deyince aklına ne geliyor? Noel Baba. Yani Leon Noel'de yapılmış. Yani Noel'de tasarlanmış. Aa, orada bir var. Tamina mina yakından alacağım. 84 84. Gel lan yakına gel, yakına. Yakına. Gelme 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 gelme. Of. Oha arkadaşlar, oha. Gel lan gel. Görünmez oldum. Tamina mina. Vaka vaka. Tut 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 tut.
Bunların ikisi kavga etsin. Ben buradan izleyeceğim. Değil mi? 4 kişi. Yok, 3 kişi kaldı. Ne yapmam lazım? Eğer üçüncü olursam alıyorum ama Turlant. I see ya. Amina amina e pıç. Öleceğim.
Don't make me get Nita.
Lan Jesse. Of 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 of. Evet, öldük. Ne hissediyorum? Hiçbir şey. Biliyorum. Videomu hiç beğenmeyeceksiniz, etmeyeceksiniz. Hep dislike. Biliyorum. Zaten hiçbir şey çıkmayacak. Savaş kutusundan ne çıkabilir ki? Hah, 3 elmas çıktı. Ne kadar da güzel. 15 elması ne var ki? Aha. Ben bir kere de şunu oynayalım. Eğer Brawl Stars... Yok, hayır. Hemen şuradan böyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer ben de arkadaş olmak istiyorsanız şuradaki hemen buradaki arkadaşlar, buradaki sahip olduğun ad var ya, şu U9C8PJ08'de bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. 11 dakika 16 saniye olmuş. Hemen sıcak bölgeyi de oynayalım. Yenelim biz güzel. Bu haritada Barley kullanın Allah yanına. Amına amına vaka vaka e. Bir. Arkadaşlar ben oraya gidiyorum, Allah'a emanet. Sen orada kal Barley. Tamam amına vaka vaka e. Yardım et Frank. 3'e kaç? 3'e 4. 4'e 4. 5'e 5. Adamsın Barley. Senin için o bize yeter. Dur. Tamam amina. Hadi Frank. Engelliyorum onları derken engelleyemedim. Ne yapıyorsun sen? Tamam tamam tamam.
Ya bizimkiler hakikaten salak. Aferin size. Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Özür dilerim. Al işte. Bana eksi geldi. Bu salaklar yüzünden. Lan sizin mantığınızın tam nereye atıyor? Nereye atıyor? Al işte arkadaşlar. Ah. Ah salakları görün yani. Görün yani salakları. Bak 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 ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Anca yaptıkları şey kaçmak. Lan görünmez ol. Kaybettik be ya belli. İlla kaybettik. Öldür beni. Öldür beni yani. Kaç eksi yedik bari. Bir sürü yemeyelim. Ah, eksi 2 güzel. Ben buradan birini çalalım. Wow. Ok arkadaşlar. Şimdi 5500 olacağım. Bir dahaki videomda 6000 olurum herhalde. Hadi bay bay. İkinci videoda ya da 5500'ü ikinci videoda yaparım. Bay bay.